İskenderimizi yemeye başladı.
Önce alttan başlıyoruz. Bakalım ki altta ne var? Olmamış.
Olmamış mı?
Olmamış.
Tamam. Olmamış.
Olmamış. Çok çok güzel olmuş. Yalnız kardeş biraz ekmeğini fazla koyaydın da <laughs> karnım, karnımız doysaydı.
<laughs> Lavaş getir la orada. <laughs> Sıcak lavaş. <laughs>
<laughs>
Salih Bey sıcak lavaş getirmeye gidiyor. Koş Salih Bey. Koş lan.
Sıcak lavaş var mı? Yok ki.
Var var olanı getir.
Tereyağını biraz fazla koymuşsun.
E dayımızsan ya o yüzden. Şey yap dedik.
Torpil yok.
Torpil yapak dedik.
Müşteriye neyse o. Bir köfteler ne oluyor? Kadevesi mi?
O da işte o şey işte yani süsü işin şeyi.
He. İş olsun. Ee, tamam.
Yani bir köftemizin de bir tadına bakın yani beyim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir Bursa kebap olarak gayet başarılı. Herhalde siz Bursa'da kaldınız daha önce.
Evet. Bu da
Bu ne lan? Üç tane ekmek getirmiş.
Ne üç tanesi ya? İki tane lavaş kestim orada.
Bir de şeyde yiyeyim mi?
bu ekmek de bizim kendi imalatımız, tandırımızdan efendim.
Hı.
Ah yarasın. Heh. Bu kadar. Bay bay. <laughs>
Bunu da yakalamasaydın nasıl yiyecektik?